7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 3.
Bravo Dilruba, bravo Arif. Bravo.
Harikasınız. Haydi bakalım. 21K. Hemen başa start aldı. 10K ve 5K için ben bakayım fazla kontrol etmenize gerek yok. Şöyle bir bakayım. Geliyor, geliyor, geliyor. Evet, 21K, 137 göğüs numarasıyla halkı selamlıyor diyelim. Tebrikler Üzeyir Söylemez, evet.
Tebrikler. Üzeyir Söylemez.
Selamlıyorum. Umarım hepiniz Ayvalık etabından memnun kaldınız. Bu doğa, bu coğrafyada koşmak, spor yapmak umarım hepinize zevk, keyif vermiştir diye düşünüyorum. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese de, bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
İle konuştuk. Sadece ve sadece koşu için geldim dedi. Sadece bu maratona katılmak için geldim dedi Fransa'dan. Evet. Yani burada değildi.
She has full power. Evet, valla third place. Congratulations, by the way. Second place, ikincimiz Selin Sevgi oluyor. O güzel alkışlarınızla geliyor işte. Ve şampiyonumuz Çiğdem Gülgeç. Evet, işte o da geliyor. Sporcularımız da birbirlerini tebrik ediyorlar. Harika. Congratulations one more time. Ve ikincimizin kupasını, evet, takdim edebiliriz. Ve şampiyonumuzun kupası da geliyor işte. Başkanım, bir daha hatıra fotoğrafı tabii sporcularımızla birlikte ama ödüllerimiz bitmedi tabii ki. Üzeyir Söylemez, evet. Üzeyir'i finişte durdurmak gerekti. Çok hızlı geldi, durmayacak gibiydi. Tebrikler diyoruz bir kez daha tüm sporcularımıza. Üçüncüden başlayarak kupalarımızı takdim ediyoruz. Andre, congratulations. You are from Ukraine, great. Teşekkürler Ukrayna'dan, evet, gelip burada koşmak. Ay, hemen sporcularımızı davet etmek istiyorum. 10K kadınlar genel klasmanda üçüncümüz Şerife Soytürk oluyor. Alkışlarla geliyor ikincimiz. Ve üçüncüden başlayarak kupaları takdim edebiliriz sporcularımıza. Ve yine tabii ki yudumdan o değişik bir hatıra, evet, ama ben onu alayım. Hemen erkeklerle değişelim. Evet.